Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'tan oyun oynuyoruz demiştim ya, diğer videoda part 2 gelecek demiştim. İşte bu oyun güzel mi sence?
Bence güzel.
Bence de. Bakın ya şuna. Oha, yarası mı bu?
Koca bir ejderha.
60 metre oldu. Aşağı iner misin lütfen birazcık?
Hayır.
<laughs> Çok güzel.
Bugün uzaya çıkacağız.
Şunun kanatlarına bakın be. Çırpıyor resmen.
Bugün uzaya çıkacağız. Sizinle. Baksanıza şu yüksekliğe. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Ay'a çıkacağız. Ve Ay'a gidiyoruz.
Ay nere be? Ay nereye?
Dur bak nereye geldik. Şaka yaptım. Ay'a gitmeyecektik.
Aa lan, nereye geldik?
Ve bir tane yere geldik.
Aşağı indik be, ne ara?
Bro.
Denizin altına girsene.
Gittim ya.
Bizi de göster. İyice gir. Lan bu niye girmiyor? Neyse, birazcık mola.
Mola verelim. Mola.
5 dakika.
Her zaman.
Ya 5 dakika bile değil, 1 dakika. Dın dın dın. Dın dın dın. Başladı. Mola verdik birazcık. Arkadaşlar, kötüyse yorumlara yazın ha. Çekmeyiz ha gerçekten. Kötüyse böyle bir şeyler falan.
Evet.
Kötü bir şeyler falan yazmayın yorumlara.
Yani. 10 milyon like gelirse
Bir daha da bak çekmem ha videoyu hiç. Kanalımı kapattırırım.
10 bin like gelirse sizinle bugün Brookhaven oynayacağız. Evet, 10 bin like'ta Brookhaven oynayacağız.
Part 3'te ne olacak biliyor musunuz? Part 3'te size bir sürprizim var göstereceğim.
He?
Kaan bütün bebekleri açmış.
Hiç olmaz.
Evet.
Oo, denizin altındayız.
Ben mavisini alacağım. Mavisini mi alsam?
Mavi de güzel aslında.
Evet. Benim hiç öyle bebeğim yok çünkü.
Neyse videoya dönelim.
Neyse biz.
Aa.
Birazcık ara. Size bunu gösterecektim. Arkadaşlar pardon. Ama bunu <laughs> göstermem lazımdı. Kapanıyor.